Bu ne ya, dünkünün aynısı dediğimiz bir güne başlıyoruz. Dün de bu saatlerde burada servis aracı beklemek üzere konuşlanmıştım. Bugün de bu saatlerde yine buradayım. Dün biraz macera yaşadım servis aracında. sekizde sekiz buçuk arası gelecek dediler. Ama Thai zamanı <laughs> yani mümkün değil, verilen saatlere uyamıyorlar. Ben de hatta kadın şey dedi, yani eğer sekizi çeyrek geçe yirmi geçeye kadar gelmezse mutlaka arayın söyleyin. Sonra aradım ben de kadını. Kadının telefonu kapalı. İşte Line'dan yazdım. Line'ı ulaşılamıyor falan böyle. Sonra bekledim ben de çaresizce. sekiz kırk beş gibi bir tane araç geldi. İşte Faruk Bey, Faruk Bey bindik arabaya gidiyoruz. Ben de bileti verdim çocuğa. Bileti bu tarz şeylerde gösterin, aklınızda olsun. Bileti verdim. Sonra çocuk geldi bana dedi ki biz dedi Jungle'a gidiyoruz. Bu dedi Jungle turu. Siz dedi Phi Phi Adası'na gideceksiniz. Yani bir yanlışlık var burada dedi. E, dedim evet, yani ben Jungle'a gitmeyeceğim. Neyse çocuk Allah'tan aradı. Sonra beni McDonald's'ın önünde bıraktı böyle hemen yüz metre ileride. E, dedi burada bekleyin, siz başka bir araç alacak. Sonra McDonald's'ın önünde diğer bekleme süreci başladı. Bir on dakika kadar da orada bekledikten sonra sonunda bizi Phi Phi Adası'na götürecek minibüs geldi. Bugün de Four Islands turu yapacağız. Yani Krabi'de işte şu karşıda gördüğünüz şu adalara gideceğiz. Orada video çekeceğiz. Niyetim şu, bu adalardan birini gözüme kestirip yarın da oraya gitmek. Eğer güzel bir ada varsa. Eğer ki bu adaların hiçbirini beğenmezsem de e, o zaman da yine bugün de motor kiralamayı düşünüyorum. Gene yirmi dört saat veriyorlar motoru çünkü. Yarın da gene işte bugün ikide gelsek adalardan dört gibi kiralasam motoru. İşte üç dört gibi, yarın üç dört gibi tekrar motoru teslim ederim diye düşünüyorum. Böyle bir planım var. Bakalım neler olacak. Gün neler getirecek göreceğiz. Evet, Krabi'ye gelip bu long tail botları denemeden gitmek olmaz tabi. Tayland'da kuralların nasıl işlediğine dair bir örnek gördük az önce. Limandan çıkarken can yelekleri takılıydı. Sonra çıkarttırdı can yeleklerini. Bu bizim Bangkok'ta bu derede şey yapan, sefer yapan motorlardan benzeri. Evet, ilk durağımıza geldik. İlk durağımız şu iki adanın birbirine bir plajla bağlı olduğu bir yer. Şöyle, burada işte yüzme molası.
Bir saat buradayız. Evet, işte karşınızda Chicken Adası. Burası da az önceki ada. Şöyle aldı bizi, şöyle dolandırdı, orada bir yerde fotoğraf çektirdi. Getirdi gene adanın öteki köşesine koydurdu. Artık takdiri size <laughs> bırakıyorum. Yani oradan oraya bıraksa beni yürüyerek de gelirdim yani. Şuradan şöyle kıyı kıyı. Zaten şu adaya yürüyorsun. Oradan da buraya, burada yürürdük. Ama neyse artık yapacak bir şey yok. Bunlar da ekmeğini böyle kazanıyor. Şurada şu adada fotoğraf çektirdik. Şurada buruna kadar götürdü. Orada işte buraya çıkıp isteyen kişiler fotoğraf çektirdi. Güzel bir adaya geldik. Poda Adası. Şöyle şurada bir kaya parçası var. Poda Adası zaten ilk ismini duyduğumda da hoşuma gitmişti. Şimdi şurada gördüğüm kadarıyla da gayet güzel bir ada şeklinde gözüküyor işte. E, gördüğünüz gibi burada yemek de yiyecekmişiz. Herhalde sosyal tesisler falan da var. Buradan da isterseniz şnorkel alabilirsiniz dedi ama ben almayacağım. Evet, Poda Adası'na geldik. Şimdi Poda Adası'nda biz de şöyle yerlerde yemek yiyeceğiz büyük ihtimalle. Burası güzel bir ada. Yani ağaçlık mağaçlık. Tek sıkıntısı işte bu şezlong olayı yok. Biri size içeceğinizi getirsin, yemeğinizi getirsin. Siz de rahat rahat böyle şey yapın gibi bir şey yok. Ee, ama belki mesela şu yarın bir adada vakit geçireceğim diyordum ya mesela. Belki orası burası olabilir. Yalnız buraya da yemek yeri yapmışlar. Ee, ne kadar konforlu olur o bilmiyorum. Böyle güzel bir ada işte burası. Tuvaleti var. Şöyle balıkları beslemeyin diyor. Yerlere çöp atmayın diyor. Efendi efendi gelin tatilinizi yapın, turistik tesisinizi yapın, gidin diyor. Şimdi ben de şurada bir denize gireceğim. Ondan sonra zaten yemek saati geliyor. Ee, yarım gibi yiyeceğiz yemeği. Yemeği hazırlıyorlar şu anda. Ee, ondan sonra turumuza devam edeceğiz. Evet, ilginç bir adaya geldik. Şu an yine. Burası da Railway diye geçiyormuş. Railway e, adası. Burası nispeten biraz daha tesise sahip. Şöyle güzel doğal güzelliğe de sahip. Adanın arka tarafında da yüzme alanı varmış. Dünkü şu Maya Beach olayıyla çok benziyor. Yani orada da böyle bir sistem vardı, hatırlıyorsunuz. Şu yolu görüyorsunuz. Burada böyle mağaramsı bir şey var. Buradan böyle güzel bir yerden yürüyoruz. Evet, sanki maymun sesi duyuyorum şu anda. Cik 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 diye sesler geliyor. Hatta maymunları çekenler de var. Ama ortada göremiyorum ben. Aha, şurada. Görüyor musunuz? Bakın tırmanıyor. Şurada da var. Çatının üstünde hemen.
Burada da şöyle bir viewpoint var. Ama bu viewpoint'e çıkmak güven, özveri ve tecrübe istiyor. Hafif de bir dağcılık eğitimi gerekiyor sanırım. O yüzden yani bu viewpoint'ten sanırım manzara güzeldir ama muhtemelen ben çıkmayacağım. Çünkü canımı sokakta bulmadım. Biz de plaja geldik. Şöyle görüyorsunuz. İnsanlar huzur ve huşu içerisinde denizin, kumun ve güneşin tadını çıkartıyorlar. Buralara da tırmanmak yasakmış. Şimdi bu bir dalıp serinlemek istiyorum. Burada yanında da bir otel kompleksi var bu arada. Bu arkadaşlar sanırım geceliğine önemli bir miktar para veriyorlardır bu otelde kalmak için. Buradaki insanların böyle gürültüsünü falan çekiyorlar. Şöyle görüyorsunuz bakın, adam onun restoranının önünde yaymış eşyalarını, takılıyor. Şurada da keza gene çit mit yapmışlar ama ne yazık ki işlemiyor tabi. Turiste kilit işlemez. Şurada da bir uyarı var. Please don't sit items diyor. On the wall diyor. Remove diyor. Evet ama görüyorsunuz işte buralara bir şey koymayın, oturmayın. Burası özel mülktür demişler ama kimsenin umurunda değil. O viewpoint büyük ihtimalle şunun tepesine falan çıkıyor. Yani oradan tahmin ediyorum manzara çok güzeldir. Ama dediğim gibi oraya çıkmak çok gözüm yemedi yani orayı. Bir de penis başları var. Ne anlam ifade ettiğini anlayamadım onun. Şurada da bazı başka penis başları var. İlginç bir kafa. Burada da normal Buda şeyi var. Orası herhalde cinsel istekle alakalı falan böyle bir şey olabilir. Burada da gerçi o penis başlarından var da bu oradan mı geldi buraya mı dikiliyor onu bilmiyorum. Bir araştırmak lazım bunların amacı ne? Sormak lazım. Evet, bir günü daha bitirdik ve Railay Beach'e uğradık en son. Şu anda da tekne bizi aldığı yere doğru götürüyor efendim. Neler yaşamadık ki bugün? Kah üzüldük, kah ağladık, kah güldük, kah neşelendik. Ama bugün de e, dört ada turunu tamamladık Long Tail Boat'ta. Long Tail Boat'ta size de önereceğim tek şey arka tarafa doğru oturmamanız, mümkün olduğunca buruna oturmanız.